Hisseyi açtık. Göstergeler panelinde ChandeKrollDurdurması yazıyor. Sadece bu indikatörü kullanacağız. Trader hissesi açık şu an benim önümde. Bakın, mavi ve turuncu bir çizgi var. Ayarlardan biraz daha çizgileri büyüteyim. Hiçbir değişiklik yapmıyorum ayarda. Sadece çizgilerinin rengini koyulaştırdım. Bakın, alttaki mavi çizgiyi geçtik. Hisseye giriyoruz. Daha sonra tekrardan mavi çizginin altına indiğimiz zaman hisseden vedalaşıyoruz. Burada yine bir defa yanlış bir hisseye giriş çıkış oldu. Ama bu buradaki zararınızı bile trend size tekrardan telafi ettiriyor. Yine burada girdik hisseye. Bakın. Şu anda yüzde iki yüz on dokuz buraya bakıyorum. Burada girdiğimizde yüzde kırk üç. Mavi çizginin altına indiği zaman hisse bu hisseden vedalaşıyoruz. Farklı bir hisse açalım. Mia'yı açayım. Trendlerde gerçekten çok güzel paralar kazandırıyor. Geçmişte buradan girseydik. Burada hissenin altına indiği için, mavi çizgimizin altına indiğimiz için tekrardan vedalaştığımızı düşünelim. kırk yedi günde yüzde iki yüz kırk altılık son günlerine dönelim. Yine burada girdik. Mavi çizginin sattık. yüzde on üçü yakaladık. Sonra yine burada girdik. Şu an hala hissenin içindeyiz. yüzde yüz on yedilik alıyoruz. Mavi çizginin ne zamanki altına indi, hisseden vedalaşıyoruz. Gözünün yaşına bakmadan indikatörde sat.